Herkese merhaba, İlginç İtiraflar kanalına hoş geldiniz. Birbirinden ilginç itiraflarla karşınızdayız. Kanala abone olanlar ve videonun sonuna kadar izleyenler arasından bir kişiye iPhone 14 hediye edeceğiz. Bugün üvey anne ve üvey babam gibi talihsiz olaylar yaşamış İrem'in itirafını dinleyeceğiz. Siz de itiraflarınız varsa ekranda görünen hesaba iletebilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden itirafımıza geçelim. Lütfen dikkatle dinleyin ve sonunda neler olduğunu görürseniz şaşıracaksınız. Selamlar, ismim İrem. Şu an büyüdüm ve 25 yaşındayım. Genç sayılırım ve önüme iyi bir erkek çıkarsa onunla evlenirim. Bir çocuğum var ve şu an o adamla boşandım. Çocukken sevgisiz kaldığımdan mıdır bilmiyorum ama hiç kimseyi sevemiyorum. Tabii düzgün birisi çıkarsa hemen evlenirim fakat öyle bir erkek olmadı. Boşandıktan sonra çok fazla erkekle takıldım. Arabalarıyla gezerim ve eğleniyorum fakat her defasında beni kullanıp bir kenara atıyorlar. Sevişmek için bahaneler arıyorum ve her defasında bu sefer bu erkek diyorum ama bir hafta veya bir ay sonra hepsi kayboluyor. Hamile kaldığımda oldu ve çocuğumu aldırdım. Doktorlar bir daha çocuğun olmayacak diyorlar. Bilmiyorum, beni böyle bir erkek kabul eder mi? Hiçbir erkeğin benim gibi bir günahkar kadını kabul edeceğini sanmıyorum ve bu yüzden böyle şeyler yapıyorum. Bıktım bu durumdan ve beni gören de ciddi ilişki istemiyor ve böyle kendime falan da iyi baktığım için herkes kullanmak istiyor. Bıktım artık, otel odalarından da erkeklerden de istemiyorum kimseyi. Bir kişiye ait olmak istiyorum. Maalesef ona çocuk veremeyeceğim ama mutlu edebilirim bir ömür boyu. Yemin ederim asla ihanet etmem ona. Neyse, ben sevgisizlikten geldi başıma tüm olaylar diye sizlerin başına gelmemesi için çabalıyorum. Aslında anlatmak istemiyordum da fakat kanalda insanların hikayeler paylaştığını görünce dayanamadım ve ben de belki birilerine ibretlik olur diye anlatıyorum. Hani erkeklerle çok fazla gezmek isteyen kadınlar var ya, hiç de durumları iyi değil ve güzel bir şey değil. Bir erkeği sevmek hepsinden iyi ve aile en önemlisidir. Sakın eşlerinize ihanet etmeyin. Neyse, ismim dediğim gibi İrem. Ben çocukken annem ve babam ayrıldılar ve 13 yaşıma kadar babamla kaldım. Babamı daha çok seviyordum ve nedense annem beni sevemiyordu. Tek çocukları bendim ve babam bana karşı daha çok ilgi gösteriyor ve anlayışlıydı. Annem anlamıyordum. Belki erkek çocuk olsaydım annem daha çok severdi ve babam sevmezdi. Neyse, ben büyüdüm ve babam 9 yakalamıştım ve ona kızın ne olacak, evlenirsek gidecek mi falan diyordu.
Kadınla evde konuşurken yaşındayken bir.
O an dünyam yıkıldı. Odama çekilip ağlayarak 9 yaşındayken kaldım. O zaman hiç kimseye bir şey söylemedim ve babam o kadınla bir süre sonra evlendi.
Yeni evlilik olduğunu düşünüyordum fakat bana karşı hiç iyi davranmadı. Sonunda 13 yaşındayken babamla benim yüzümden sürekli kavga ediyordu ve bu evde fazla kalamazdım. Annemle konuştum ve yıllardır bana soğuk davranan annemin evine gittim. Annem babam gibi iyi paralar kazanmıyordu ve bana hiç ilgi göstermeyecekti. Babam beni bir kadına sattı ve gözlerime inanamıyordum. Annemin de beni yarı yolda bırakmasından çok korkuyordum. Bir süre annemin yanında kaldım ve 14 yaşındayken bir olayla yüzleştim. Sabah annemden para istedim fakat üzerimde yok diye vermedi. Okulda harcarım diyordum ama sorun değildi. Zaten alışmıştım. Neyse okula gidip geldiğimde annemin ve evde başka bir adamın olduğunu gördüm. Annemin odasından sesler geliyordu. Bu, 14 yaşındaki bir kız çocuğu için inanılmazdı. Annemin başka bir erkekle odada birlikte olması ve kızının eve gelmesinden habersiz olması. Ağlayarak dışarı koştum ve 2-3 saat eve gelmedim. Gidecek bir yerim yoktu ve maalesef yine oraya dönmek zorundaydım. Eve geldiğimde o adam mutfaktaydı ve çay içiyordu. Hemen odama geçtim ve annem içeri girdi. Bana para uzatarak al kızım dedi. Gördüğüme inanamıyordum. 14 yaşında annemin böyle işler için para aldığını görmek beni psikolojik olarak etkilemişti. O pis parayı istemedim ve anneme gerek yok dedim. Sabah istediğimde parası yoktu ve ne oldu da şimdi parası oldu. Ne anlayacaktım ben bundan? 10 dakika sonra o pis adam da odama girdi ve çık dışarı diye bağırdım. Bana babalık yapacaktı pislik adam. Annemle para karşılığı birlikte oluyordu ve bana asla dokunmasına izin veremezdim. Neyse, yıllar geçti ve annemin bu haline alıştım. Artık annemle iyi anlaşıyordum ve sorunlarımı onunla çözmeyi biliyordum. O paraları istemesem de bir türlü harcıyordum ve ben de değişmiştim. Annem 40 yaşına girerken ben 18 yaşındayken bir parti düzenlemek istiyordu. Bir villa ayarladı ve davetiyeler falan gönderdi insanlara. Erkek arkadaşları çok fazla olduğu için iyi bir parti olmayacağı anlaşılıyordu. Ben de iyi giyimler falan giyindim, ne de olsa benim de 18 yaşımdaydı partim. Çok güzel görünüyordum ve dikkatlerin üzerimde olması hoşuma gidiyordu. Nasıl olsa sevgiye muhtaç bir kızdum ve birisi bana ilgi gösterirse kendine aşık edecekti.
Bir sürü erkek vardı.
Gittik, bana dikkat eden ve sürekli dikkati üzerimde olan bir erkek gördüm.
Partiye.
Çok iyi görünüyordu ve benden birkaç yaş büyük, uzun boylu bir adamdı. Ben de yanına gittim ve birlikte içelim dedi. İçtik ve sarhoş olduk anlık olarak. Ben 18 yaşındaydım, o ise 20 yaşındaydı.
Villadan arabaya geçtik ve oradan da otele gittik. O gün o adamdan hamile kaldım. Çok sarhoştum ve yaptıklarımın farkında değildim. Birkaç hafta sonra hamile olduğumu fark ettim fakat o adamın ne numarası ne de herhangi bir bilgisi vardı. Anneme söylemekten korkuyordum ama gerçekleri bilmesini istiyordum. Cesaretimi topladım ve anneme söyledim. Bana kötü davranacağını düşünüyordum fakat olacak iş dedi. Zaten annem böyle şeylerin ona normal geldiği pislik bir kadındı. Gittik, o adamı bulduk ve çocuğumun babası olduğunu söyledim. Benden çocuğu aldırmamı istedi. Ben onun babası değilim falan dedi. Fakat o çocuk benimdi ve 18 yaşında anne olacaktım. Annem de torun görecekti. Ama yine de çocuğum babasız büyüyecekti. Babası bana, ben baba olacak durumda değilim, seninle de evlenmeyeceğim dedi. Şok olmuştum resmen, fakat artık bir hata yapmıştım ve onu öldürmek değil, yaşatmak istiyordum. Kendim gibi büyümesini istemiyordum ama aslında bir fark kalmadı. Bir süre sonra çocuğum oldu ve ben de annem gibi sevgi arıyordum farklı erkeklerde. Fakat kimse başka bir adamdan çocuğu olan bir kadını istemezdi. Yaklaşık 5 yıldır kimse beni sevmedi ve defalarca farklı erkeklerle birlikte oldum. Her hafta neredeyse bir erkek hayatıma giriyordu. Artık bıktım bu durumdan ve çocuğum da büyüyor. Oğlumun beni böyle görmesini asla istemiyorum ve buna dayanamıyorum artık. Kim beni sever diye arıyorum ve artık evlenmek istiyorum. Kadın gibi hissetmek istiyorum kendimi. Lütfen tavsiye verin ve beni bu durumdan kurtarın. İtirafımı paylaştığınız için teşekkürler hanımefendi. Sizi çok seviyorum ve tüm itirafları dinliyorum. Yardıma muhtaç çok fazla kadın var ve belki bu kanal sayesinde hayatları iyiye gidiyor. Benim itirafım bu kadardı. Evet, arkadaşlar, bir itirafın daha sonuna geldik. Yani kızın çocukken sevgisizliğe muhtaç kalması ve böyle yaşaması onu bu duruma getirmiş. Kızıma vereceğim tavsiye en azından çocuğunun hikayesi senin gibi olması. Doğru dürüst bir erkek bul ve onunla evlen. Belki o sana yardımcı olur ve yardım eder. Allah'a sığın kızım. Asla günah işleme ve anneni de bu durumdan kurtar. Yaptığınız şeyler yanlış. Bunu izleyen kadınlar da varsa, bu anne ve kızının yapmış olduğu şeyler yapmayın.
Günah ve asla böyle şeyler tamamen.
Umarım benim tavsiyelerimi dinlersiniz. Sizlerin de bu kadına tavsiyelerini duymak isterim. Belki bu platform sayesinde hayatlarına olumlu yönde katkı sağlanıyor. İtirafım bu kadar. Evet, arkadaşlar, bir itirafın daha sonuna geldik. Kızın çocukken sevgiye ihtiyaç duyması ve bu şekilde yaşaması onu bu duruma getirmiştir. Kızıma vereceğim tavsiye en azından çocuğunun hikayesinin senin gibi olmasıdır. Doğru ve dürüst bir erkek bul ve onunla evlen. Belki o sana yardımcı olur ve destek olur.
Allah'a sığın, kızım, asla günah işleme ve anneni de bu durumdan kurtar. Yaptıklarınız yanlış. Bu durumu izleyen kadınlar varsa anne ve kızının yaptığı şeyler tamamen yanlış ve günah olduğunu unutmayın. Umarım benim tavsiyelerimi dikkate alırsınız. Sizlerin de bu kadına tavsiyelerini duymak isterim. Belki aranızdan bir erkek bu kadını sever ve onunla evlenir. Kim bilebilir? Eğer isterseniz iletişim kurabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Allah yardımcınız olsun. Destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın ve itirafı paylaşın. Sizin de itiraflarınızı duymak isterim. Hoşça kalın. Herkese merhaba, İlginç İtiraf kanalına hoş geldiniz. İlginç bir itirafla karşınızdayız. İtirafını bizimle paylaşanlara para veriyoruz arkadaşlar. Bu fırsatı kaçırmayın. Bugün sizlere 52 yaşında olan Selma Hanım'ın ibret alınması gereken hayat hikayesini anlatacağım. Eğer bir itirafınız varsa bunu ekranda gösterilen hesaba iletebilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden itirafımıza geçelim. Lütfen dikkatlice dinleyin, sonunda ne olduğunu görünce şaşıracaksınız. Selamlar, ben Selma. Şu anda 52 yaşında, evli ve iki çocuk annesiyim. Hayatım boyunca birçok sıkıntı yaşadım ve problemli dönemler geçirdim. Birkaç gün dışında mutlu geçirdiğim gün olmamıştır. Bartın ilinde küçük bir köyde 7 çocuklu bir ailenin beşincisi olarak dünyaya geldim. Annem ve babam tarafından asla sevilmediğimi hissettim. Her zaman neden sevmeyeceklerse bu dünyaya getirdiler diye düşündüm ama sebebini bir türlü bulamadım. Çocukluğumdan gençliğime ve evlendikten sonra da hiç yüzüm gülemedi. İlkokul 5. sınıfa kadar okutulduktan sonra okuldan alındım ve çalışmaya başladım. Henüz çocuk yaşında komşumuzun hasta olan annesine yardım ediyor, ona yemek yediriyor ve altını temizliyordum. Sanmayın ki kadının kızı evde değildi. Evde olmasına rağmen annesinin pis işleriyle ilgilenmek istemiyordu ve o işleri yapmam için bana bir miktar para ödüyordu. Yaşlı bir kadının altını temizlemek midemi bulandırıyordu ama mecburdum. Çalışmaya, eve para götürmeye her zaman mecbur bırakıldım. Babam çalışıyordu ama çocukları büyütürken nasıl geçineceğini düşünmedi. Yokluk, açlık ve 3 kuruş para için akrabalardan yalvarmalarla geçen yıllarım oldu. Hiçbir zaman rahatlıkla sofraya bile oturduğumu bilemiyorum.
Çünkü iki lokma fazla yesem hemen annem gözlerini üzerime dikerdi. Bu anne ve baba yüzünden yaşımı alsa bile çelimsiz, zayıf bir kız olarak büyüdüm. 14 yaşına geldiğimde isteyenlerim olmaya başladı, en zengin sayılanına bir miktar para karşılığında verildim. 14 yaşında imam nikahım kıyıldı, evlendiğim adam 25 yaşındaydı. Sonrasında ufak bir bohçayla beraber, kayınbabamın ve kayınvalidemle beraber yaşamaya başladım. Kocam sürekli olarak şehir değiştiriyordu, inşaatlarda çalışıyordu. Ben ise yeni gelmiştim evde. Tabiri caizse 10 kişiye hizmet ediyordum. Hizmetçi olarak mı alındım yoksa gelin olarak mı geldim? İnanın yıllar geçse de anlayamamıştım. Koca deseniz başınızda yok, ayda bir veya iki ayda bir gelir, iki gece kalır gönlünü hoş eder giderdi. Onun varlığının veya yokluğunun inanın ki önemi olarak kalmıştım.
Her zaman yabancı olarak Çünkü ben
Sonra zamanla kayınpederim bana karşı tacizlere başladı. Hep önünden geçtiğimde, affedersin, zaman popomu elliyor. Bu ne kız, kupkurusun. Bizim oğlan seni ezer. Biraz yedek kilo al diyerek beni taciz ediyordu. Ve inanın bunları kayınvalidemin gözleri önünde, evde yaşayan diğer insanların yanında yapıyordu. 15 yaşındaydım ve köyde büyümüştüm. Nereden bilebilirdim ki bana karşı kötü niyetleri olduğunu? Tabii ki anlayamadım ve hayatıma devam etmeye çalıştım. Ama kayınpeder denen şerefsiz adam asla peşimi bırakmadı. Her günün temizlik yap, sofra kur, kaldır dedi. Sabah 10'da başlıyorlar, yiyorlar, içiyorlar, sonra da basıp gidiyorlardı. Kayınpederim, kaynanam evde kalırken öğle yemeği, akşam yemeği canımı çıkartıyordu. O yemeklerde bile kayınpederim her zaman yanıma oturuyor, yemek boyunca "Ye kızım, ye" diyerek bacaklarımı okşuyordu. Rahatsız oluyordum, tabii ki. O yüzden hep oturduktan sonra sofraya oturmaya çalışıyordum ama nafile. Sofrada olmasam mutfakta, mutfakta olmasam banyoda beni yakalıyordu. İnanın, bu adamın oğluna değil, kendine bir kadın aradığında ilk sen anda anlamıştım. Bir gün banyoya girdikten sonra kapım açıldı. Zaten kilit falan hak getire, kim kaybetmiş de biz bulmuşuz. O yüzden her zaman üzerimde çamaşırlarla hızlı hızlı yıkanmaya, hemen oradan çıkmaya çalışıyordum. O arada büyük ihtimalle beni takip eden bu pislik hemen yanıma geldi. Onu gördüğüm gibi, "Baba, ne yapıyorsun?" dedim ve üzerime havluyu çektim. "Çekme kızım, ağlıyor. Üstüne güzel vücudunu görelim," dedi ve üzerimdeki havluyu çekip yere attı. O banyoda bana sahip oldu. Bağırmadın mı? Evde kimse yok muydu derseniz, evet, tüm herkes evdeydi ve yardım edin diye bağırdım. Ama kimse o banyodan içeri girmedi, bu pisliğin işi bittikten sonra kapıyı çekti ve çıktı.
Ben de ağlayarak üzerime giyindim. O kadar yıkılmıştım ki midem bulanıyor. İçeriye nasıl gideceğimi, o insanların suratlarına nasıl bakacağımı bile bilmiyordum. Yüzümü yıkadıktan sonra giyindim ve direkt olarak kaynanamın yanına gittim. "Anne, sana seslendim, duymadınız mı?" diye sorduğumda, "Yok kızım, ses falan duymadık, kaydın mı, düştün mü, bir şey mi oldu?" diye sordu. O anda o kadının da her şeyin farkında olduğunu anlamıştım ama elimden hiçbir şey gelmiyordu. Eve dönmek gibi bir şansım asla yoktu. Kocam deseniz başımda değil. En azından onun gelmesini beklemek zorundaydım. 1,5 ayın sonunda kocam eve geldi. Ama bu 1,5 ayda da 3 defa daha eve geldikten sonra güzel bir dille, "Beni de yanında götür.
Kocam eve zorla beraber.
Burada seni çok özlüyorum. Senin yanında kıvrılır yatarım, sesim bile çıkarmam. Ama ne olursun beni buradan götür," dedim. Hocam ise, "Gittiğim yerde sen benim ayağıma ayak bağı olma. Ben zaten 20 tane erkekle aynı yerde yatıyorum. Oraya mı götüreceğim seni? Aklını peynir ekmekle mi yedin? Burada kal. İşte 2 yemek yaptın, bir temizlik yaptın. Zor mu geldi? Sesini kes, işine bak," dedi. Biraz daha ısrar ettim ama hiçbir şekilde beni yanına almadı. Tam 5 sene boyunca kayınpederimin bana tacizlerine ve tecavüzlerine katlanmak zorunda kaldım. Bu arada 2 tane de oğlum oldu. Her zaman çocuklarım kocamdandır,
İnşallah diye dualar ettim. Ama inanın ki bilmiyorum. Ben böyle olmasını istemedim. Lütfen bana kızmayın. Lütfen kötü bir söz söylemeyin. Köylük yerde kime gider, kime güvenip de sığınırdım alemde. Sensiz yoktu, o yüzden çaresiz olduğumu lütfen anlayın. Dediğim gibi 5 sene geçti. O zamanlar 20 yaşındaydım ve hayatımda yaşadığım en güzel günü yaşadım. Bu güzel gün, güzel bir haberle gelmişti. Kayınpederim denen sapık, köy kahvesinde otururken bir adamla laf dalaşına giriyor. Ardından iş ciddi bir boyuta geldiğinde, laf söylediği adam kayınpederimi iki bacağından bıçaklıyor ve resmen komalık olana kadar dövüyor. O haber geldikten sonra evde herkes atlar yakarken ben gülümseyerek Rabbime şükrediyordum. Allah'ım, sonunda çektiğim çilelerin cezasını verdin, sana şükürler olsun diyerek içimdeki huzurla beraber keyifli bir şekilde o pisliğin can vermesi için dua ediyordum. Canı çıkmadı ama çıkmış kadar oldu. 6 ay boyunca şehir merkezinde bulunan hastanede kaldıktan sonra yatalak bir şekilde eve tekrar döndü. Ancak halini görmeniz lazım, doğru düzgün konuşamıyor. Bana sürekli yalvarır gözlerle bakıyordu. İlk fırsatımda yanımızda kimse yokken o pis gözlerinin içine bakarak, "Rabbim, senin cezanı verdi ya, artık ölsem de gam yemem. Senin bu halini gördüm, yaşadığın acıları öğrendim. Yani tüm dünyalar benim oldu. İnşallah cehennem azabını da çok güzel çekeceksin, merak etme.
Dedim. Yanından ayrıldım, resmen ruhum temizlenmiş, huzur ermiştim. Rabbimin benim başıma gelenlerden dolayı beni günahkar bilmediğini anladım. O günden sonra normal bir hayatım oldu. Hocam yine işine gitti, geldi, çocuklarım büyüdü. O pislik adam da 10 sene boyunca mahkum kaldığı yataktan sonunda zorla can verdi ve toprağa gitti. Kaynanam da peşi sıra aynı senede vefat etti.
Aslında hiçbirini etmiyorum, helal etmiyorum.
Onlara hakkımı asla, çünkü benim yardım çığlıklarıma hiçbir tanesi bile sesini çıkarmadı. Alem deseniz gönderdiği gibi benim ne işleri bitti. Bu hayatta tek sevdiğim, saydığım çocuklarım vardı. Büyüttüm, sarıldım ellerimle, besledim her zaman onlara. Sevgi aşılamaya çalıştım. Ölümlerden sonra da kocam bana sonunda ufak bir ev tuttu ve yine yıllar boyunca gitti geldi. Gittiği yerlerde neler yaptı, Allah biliyor, hesabını da Allah soracaktır. Ben Rabbime şükrediyorum ki çocukların benim asla yüzümü kara çıkarmadılar. İkisini de evlendirdim, yuvalarını kurdum. Şimdi gelinlerime, yani kızlarıma gözüm gibi bakıyorum, torunlarımı çok seviyorum. Sizin hikayelerinizi dinledikçe hep kendi yaşadıklarım aklıma düşerdi. Ben de sonunda size ulaşmak, her şey dilim döndüğünce anlatmak istedim. Keşke bunlar yaşanmasaydı ama Rabbim sonunda acımı gördü. O pisliğe hak ettiği cezayı verdi ya. Kimse umudunu kaybetmesin diye her şeyi anlatmak istedim. Ben yaşadıklarımı unutamadım, hala tövbeler ederek, ağlayarak namazlar kılıyor, ibadetlerimi Rabbim kabul ederse yapmaya çalışıyorum. Sizlerden de Rabbimin beni affetmesi için dualar bekliyorum. Umarım tüm olanları anlamışsınız. Kanalımıza destek için abone olmayı ve videonu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah herkese en iyisini nasip etsin. İçimde yatan bu itirafı sizlerle paylaşmak istedim. Umarım dinlediniz. Hoşça kalın.